VOİD'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün, bu akşam diyelim hatta, Plague 3 oynayacağız. Plague 3 bir 24-25 lira olması lazım. Oyundan kısaca bahsetmek gerekirse işte siz bir virüs yaratıyorsunuz. Hani çeşitli virüsler veriliyor size. Ondan sonra bütün dünyayı ele geçirip öldürmeye çalışıyorsunuz. Burada tek oyunculuda ana oyun, resmi senaryolar, özel senaryolar, sürü yarışı ve başlangıç rehberi var. İlk önce rehberi oynamak isterseniz oynatıyor. Çoklu oyunculu var. Karşılıklı ve co-op. Bu da öğreticisi. Neyse biz tek oyunculuğa gireceğiz. Bir 5-10 beğeniye göre de şimdi kısa tutuyorum. Hani hiçliği genişletmek için kısa tutuyorum. Ana oyundan başlıyorum. Hiçlik genişlediği zaman daha çok şey yapacağım. Ben burada bayağı bir açtım. Bakteriden zombi virüsüne kadar açtım. En sonu biyolojik silah değil. Şu Shadow Plague 3. Burada gönderme yapmışlar işte Maymunlar Cehennemi'ne. Neyse biz şeyden başlayacağız. Bakteriden başlayacağız. Ben virüse giremem. Virüs çok sıkıntılı çünkü. Çok zorlayıcı. Zar zor geçebildim. Bakteriden mantar atlayacağız direkt. Genleri kullanmayacağım. Nasıl başladıysam öyle oynayayım. Evet, şimdi salgını da adlandırabiliyorsunuz. Ne koyalım ismine şimdi? Evet, salgının adını buldum. Tamamdır. Plague hoş geldiniz. Tamam, geç. Başlangıç konumu. Tamam. Burada size bütün dünyayı veriyor. İster Grönland'dan başlayın. Libya olur, Mısır olur, Japonya'da olur. Ben Mısır'dan başlamayı tercih ediyorum. Bakın iki deniz, bir hava. Bu gayet iyi. Gerçi burada da iki deniz bir hava var. Gerçi aynı. Neyse, Mısır'dan başlıyoruz. Böyle tıkladığınız zaman şuradaki hastalık genotipini arttırıyorsunuz. Ne kadar arttırırsanız hastalığınızı geliştirme olasılığınız var.
Şöyle bir Q ilerlesek. Burada işte nasıl yayılacağı var. Hava, su, hayvancılık, kemirgen, kuş, böcek ve kan. Size tavsiyem Mısır'dan başlayacaksınız. Suyu geliştirin. Havaya tıklayacaktım az kalsın. Ersoy yayılıyor. <laughs> Bu birazcık daha gelişsin. Ondan sonra tekrardan, evet. Çok fazla geçti değil mi? 26.000 kişi. Hani hastalık ekranı falan diyor. Fark ettiyseniz orada ben şey yapıyorum. Hani direkt Q'ya basıyorum ki geçsin diye. Ersoy <laughs> sudan içinde yayın diyor. Bu neyden açılıyormuş? E ile. Daha birçok kişi var. Sudan ve Mısır. Zaten Mısır bizdeydi. Sudan'a saldıracağız. Sudan'a saldırıyoruz. Q'ya geçelim. Buradan işte öldürmeye başlıyorsunuz. Burayı sonra göstereceğim ben. Şimdi fazla harcamamaya çalışıyorum. İklimlere karşı korumak için bakteriyel kabuk oluşturuyor. Ben direkt soğuğa gideceğim. Grönland'a giderken sıkıntı yaratıyor. Grönland en zor gidilen yer. Amerika'ya geçtik. Böyle enfeksiyonu yavaşlatan ilaç buldu diyorsa şöyle bir şey yapabiliriz. İlaç direni. Yani neydi? Ha, ilaç direnci pardon. <clears throat> Bir vantilatör ses duyuyorsanız vantilatör çalıştırdım. Mesela böyle rastgeleden şey yapabiliyorum. Neydi bunun ismi? Böyle kendine mutasyona uğratıyor. DNA puanını düşürmeniz lazım. Virüs hariç şey yaparsanız neydi onun ismi? Virüs haricinde hep 2 puan geri iade ediyor. Virüsteyken puan alıyor. Sıkıntısı orada. Virüs en zor olanı. Bu birazcık daha ilerlesin, ondan sonra geri açacağım da şuna bir bakıyorum. Kickstopper kayıt yükseltiyor. Gazeteciler aceleyle Kickstopper için reklam ettiler. Toplanan paranın üstünü örtmeye çalışıyor. Kaynaklar rakamlarına 22 saat. Ha.
1, 2 geldik. Şöyle bir şey daha var. Polonya şiddetli fırtınaya maruz kaldı. Hani böyle Polonya, Amerika, Çin falan olabiliyor. Yani böyle falan gösterir. Deprem, tsunami, yani doğal afetler oluyor. Sen niye çıktın? Neyse, direkt tıklıyoruz. Dünyada 343 kişi ölmüş. Bu bizim yararımıza birazcık. Çünkü bize şey bulursa, şu tedaviciler bulursa işin sıkıntısı var. Hepsini yapalım. Şu şiddeti arttırırsanız eğer şey oluyor. Ne demek? Heh, araştırmacılar sizi buluyor. Şimdi Rio Olimpiyatlarından da sürekli falan bahsediyor. Burada Türkçe dil desteği olması çok güzel. Türkçe dil desteği ekledikleri için hani oynamanız daha da kolay olur. Hani buradan en azından bir coğrafya bilginiz falan da olur. Hani ne tarafta diye. Mesela Japonya Türkiye'ye göre doğuda. Bakın. Ortada duran ne? İspanya. Ne? Tam ortada neredeyse. Şuradan bakalım. Aslında harbiden İspanya tam ortada. Nasıl ortadaysa. Aha! Az kalsın gidiyordu. Ben böyle çok şey yapmıyorum. Hani böyle şu neymiş hepsini arttırayım falan yapmıyorum. Bir su yapıyorum. Böyle bir hava yaparım. İlaç direnci geliştirdik. Şu neymiş? Bir tane şundan bassak tamamdır. Görüyor musun? Böyle hile yapmadan geçmenin şey var. Kolay modu var zaten. Ama kolay modda da şöyle bir sıkıntısı var. Hani ne istiyordu? He. Normal modu istiyor diğer şeyleri oynamak için. Diğer modları da oynamak için. Onu istiyor. Neyse ben gene dur dediğim şeye de bulaştı. Kanada'ya da bulaştı. Tamam, tek şey Grönland. Onun için her yere ulaştı. Birazcık daha bulaşsın. Geri git. Şimdi birazcık daha hızlandık. Oo, bayağı hızlanmışız. Ersoy dünyada soğuk algınlığından çok daha fazla insan bulaşan en yüksek seviyede bulaşıcı hastalık.
Şimdi şöyle bir şey var hani. Bu oyuna ben 1 ile 10 verecek olsam benim puanım kaç olurdu? Hani bir 9, 9.5 olurdu hani. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ve cidden güzel bir şey ama şöyle bir sıkıntısı var. Oyun biraz pahalı, 25 lira yani. Bir Counter'la aynı fiyat. Ondan sonra neydi? Türkçe dil desteği var ama o %16 oldu. Türkçe dil desteği var ama biraz sıkıntısı var onda. 2020. Evet. Bütün dünya <laughs> Ersoy'a karşı dayanamıyor. Buradan abla. Oh maşallah. 700, 740 ay. <laughs> Hızlı çıkıyor. Şu Grönland harbi çok sıkıntılı. Tüm dünyaya salıyorsun. Tek Grönland'da beklemek zorundasın. Grönland'da sadece ya Rusya gidiyor, ya batılı ülke ya da Norveç gidiyor. Çok güzel resimler koymuşlar. Bir de artık tüm ülkelere gitmişler diye düşünüyorum şimdi. Göstereyim hemen. Grönland'a tıklayınca bir şey oluyor mu? Oluyor be. Heh. Balkan ülkeleri aşk festivali düzenliyor. Umurumda mı değil. Grönland'da bu. Ben diyecektim her tarafı kar zannediyordum diye de öyleymiş. Yani hiç göstermese de. Düşünüyor şimdi adamlar her yere gidiyor. Burada sırf bu fotoğrafları çekebilmek için. Vallahi adamlara helal olsun. Grönland'da çok zor. Şunlar şu Rusya'da olsun geri geleceğim. Şimdi hazır aklıma gelmişken de söyleyeyim. Eğer derseniz virüsü oynar mısın diye sorarsanız oynamayacağım. Sebebini söyleyeyim mi? Virüs çok sıkıntılı. Tam anlamıyla kanser. Ha, virüse kanser diye koyup oynayabilirim aslında. Yani şimdi siz anıdan oynarsınız yani. Tek oyunculuğundan oynarsanız böyle nasıl denir ona? Biraz kolay gelir.
Eğer çoklu oyunculuğu ben hiç oynamadım çoklu oyunculuğu. Eğer düşündüğüm gibi olursa, aha Grönland'a da geçtik. Güzel. Şimdi çoklu oyunculuğu hakkında hiçbir deneyimim yok ki bu kadar geldim. Eğer çoklu oyunculuğu oynamamı isterseniz hani yorumlarda da belirtirsiniz. Duruma göre oynarım ben de. Ha yani Çin şimdi kalabalık diyorlar da şu Rusya falan bilemedim yani. Şöyle bakınca şu daha büyük geliyor. Şurası. He, yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Güzel oldu. 176 yapmışız. Ben şey yapıyorum böyle, dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı diyene kadar bekliyorum. Ondan sonra saldıracağım. Şöyle bir durdurayım. Space tuşuyla durduruyorsunuz. 1 oyna, 2 hızlı, 3 haş haş haş. Hiç heh. Görüyor musunuz gemiyi falan? Bir tane uçakta bulursam heh. Şu gölgelendirmeyi de yapmışlar. Adamlar her şeyi düşünmüş vallahi. Güzel. Evet. 1 milyar maşallah. Bu Grönland niye böyle ya? Of. Neyse 181 var iyi ki. Soğukluk arttır. Tamam. 14 TL yapalım. 141. Tamam, mükemmel bir şekilde geliştirdik. Bakalım ne olacak, izliyoruz. Şurada hızlanması lazım ya. Amerika'da bile o kadar zor. Nereye bulaşmalı? Şu taraflarda sıkıntısı var. Hay yani Rusya nasıl bu kadar az ya? 160 milyon. Çin'e bak 1 milyar. Sen de bir dol.
Geberteceğim. Çok pis. 1 milyar be. 1 milyar. Şu kadarcık yer 1 milyar. Ben hala şaşırıyorum. Aha az kaldı. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi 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 hadi. 38 milyon. Ben hiç görmediğim yerleri de gördüm yani. Bu kadar Japonya'dan küçük bir yer olabilir miydi diye düşünüyorum da Filipinler var. Yeni Gine, Endonezya parça parça, neyse bunu geç. Avustralya değil. Bir Yeni Zelanda, Filipinler şaşırttı beni. Baksanıza. Tamam anasını satayım. Uğrasın motivasyona başlıyoruz çünkü. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. Hadi başlayalım. Öncelikle öksürük, sonra zatürre, akciğer, fibrozu, organ yetmezliği. Taktiği göstereyim size. Şöyle dörtlü gidersiniz. 1, 2, 3. 3'te arttı. 4'te de hayvan gibi arttı. Burada da 1, 2, 3. Hadi canım. Şurada bir yerde intihar falan vardı. Şurada mıydı? Şurada mıydı? Buralarda bir yerde. Neyse. Böyle diyor İngiltere falan. Hiç sağlıklı insan kalmadı. Biliyorum zaten. Şimdi öldürüş hızını izleyin şuradan. Yeter ama. Görüyor musunuz hızı? 2 milyar kişi öldü. Zaten bunun bir tanesi Çin. 125 tamamlansın olacak bak. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Uhu, dünyayı öldürdük. Yapacağınız en küçük hata ve şu tedaviyi başlatma çalışması ve zafer. Buradan da şey görebilirsiniz. Neydi onun ismi? Ne kadar sürede öldürdüğünüzü görebilirsiniz. Böyle 3 haşhaş yaparsanız ne kadar sürede yaptığınızı görebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Aa, kentsel yayılım açmışız. Güzel. Bu kadardı arkadaşlar şimdilik.
Videomu beğendiyseniz beğenin. Hani hoşunuza gittiyse ve hani sevdiyseniz de abone olmayı unutmayınız. Hiçlikten çıkmak üzeresiniz. Hoşça kalın.